Merhaba dostlar. Bugün hepimizin zaman zaman karşılaştığı bir konuyu konuşalım. Tembellik. Evet, hepimiz günün birinde yarın yaparım ya da şimdi değil, biraz sonra dedik. Ama burada durup kendimize sormamız gereken soru şu. Gerçekten mi, biraz sonra mı? Tembelliğin etkisi altında olduğumuzda bir şeyleri ertelemek gibi bir eğilimimiz olabilir. Ancak şu gerçeği kabul etmeliyiz ki, eyleme geçmek ve harekete geçmek, hayatımızı daha tatmin edici ve başarılı kılmak için temel bir adımdır. Öncelikle, harekete geçmenin ve tembelliği bırakmanın neden önemli olduğunu anlamalıyız. Eğer sürekli olarak işleri erteleyip durursak, potansiyelimizi tam anlamıyla kullanamayız. Hedeflerimize ulaşmak ve başarıya ulaşmak için adım atmamız gerekiyor. İşte tembelliği yenmek için kullanılabilecek bazı etkili yöntemler. bir. Hedef belirleme ve planlama. Tembellikle başa çıkmanın ilk adımı, hedefler belirlemek ve bu hedeflere ulaşmak için bir plan yapmaktır. Hedeflerinizin ölçülebilir, erişilebilir ve zaman içinde gerçekleştirilebilir olmasına dikkat edin. Bir plan oluşturmak, sizi harekete geçmeye teşvik edebilir. iki. Önceliklendirme ve görevleri bölme. Büyük görevleri küçük parçalara bölmek, işleri daha yönetilebilir hale getirebilir. Her bir adımı tamamlamak, sizi başarı hissiyle motive edebilir. Ayrıca, öncelikli görevlere odaklanmak, enerjinizi verimli bir şekilde kullanmanıza yardımcı olabilir. üç. Motivasyon kaynakları bulma. Hangi aktivitelerin sizi motive ettiğini anlamak tembellikle başa çıkmada önemlidir. İlginç ve sizi heyecanlandıran görevlere odaklanmak, içsel motivasyonu artırabilir. Motivasyon kaynaklarınızı belirlemek, tembellikle mücadelede size rehberlik edebilir. dört. Küçük adımlarla başlama. Büyük bir göreve başlamak bazen korkutucu olabilir ve tembelliği artırabilir. Bu durumu aşmak için küçük adımlarla başlamak önemlidir. İlk önce küçük bir görevi tamamlamak, harekete geçmenize yardımcı olabilir. beş. Belirli bir rutin oluşturma. Belirli bir rutin oluşturmak, disiplini artırabilir. Günlük, haftalık veya aylık bir program oluşturarak zamanınızı daha verimli bir şekilde kullanabilirsiniz. Rutin, alışkanlıklarınızı düzenlemenize ve tembelliği azaltmanıza yardımcı olabilir. altı. Çalışma ortamını düzenleme. Çalışma ortamınızın düzenli ve sizi motive eden bir şekilde olması önemlidir. Dağınık bir ortam, dikkatinizin dağılmasına ve tembellik hissinin artmasına neden olabilir.
Çalışma alanınızı düzenleyerek iş yapma isteğinizi artırabilirsiniz. yedi. Araştırma ve öğrenmeye açık olma. Yeni şeyler öğrenmek ve gelişim hedefleri belirlemek, tembellik hissiyle başa çıkmada yardımcı olabilir. Kendinizi sürekli olarak geliştirmek, motivasyonunuzu canlı tutabilir ve tembellikle mücadelede sizi ileriye taşıyabilir. sekiz. Mola verme ve dinlenme. Sürekli çalışmak, zamanla motivasyon kaybına neden olabilir. Belirli aralıklarla mola vermek ve dinlenmek, enerjinizi geri kazanmanıza yardımcı olabilir. Dinlenmiş bir zihin, daha üretken ve azimli olmanıza olanak tanır. dokuz. Kendi ilerlemenizi takip etme. Başarılarınızı ve ilerlemenizi izlemek motivasyonunuzu artırabilir. Tamamladığınız görevleri işaretleyerek veya günlük tutarak kendi gelişiminizi görmek sizi daha fazla çaba sarf etmeye teşvik edebilir. on. Olumsuz düşüncelerle başa çıkma. Kendinizi eleştirel düşüncelerden arındırmak, tembellikle mücadelede önemlidir. Negatif düşünceler sizi motive etmek yerine engelleyebilir. Olumsuz düşüncelerle başa çıkma stratejileri geliştirmek, daha olumlu bir zihinsel duruma sahip olmanıza yardımcı olabilir. Tembellik hissiyle mücadele etmek, sürekli bir çaba gerektirir ve herkesin bu konuda farklı yöntemlere ihtiyacı olabilir. Ancak, yukarıdaki stratejileri uygulayarak kendi hedeflerinize ulaşmak ve tembellikle başa çıkmak mümkündür. Unutmayın, önemli olan sürekli çaba göstermek ve kendi potansiyelinizi en üst düzeye çıkarmak.